وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عزيزي İsra suresinin 84. ayeti Allahu Teala'nın aile içi ilişkilerimizi, yaşadığımız toplumu, akrabalarımızı, bizi yönetenleri, vatandaş olarak bizi hepimizi topluca ilgilendiren bir insan gerçeğini bize hatırlatıyor. Ayeti i Celile'yi hem vahidaki şekliyle hem de mealiyle öğrendiğimizde zannediyorum Allahu Teala'nın yarattığı insanı tanımamız daha kolay olacak. Ayeti dinleyelim. Euzü billahi Bismillahirrahmanirrahim. Kul kullu ya'malu ala şeklatihi. Ferabbukum اَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ اَهْدَى سَب۪يلًا صَدَقَ اللّٰهُ العظيم. Ayetin meali şu şekilde. Şöyle de, herkes kendi yapısına göre davranır. Kimin hayat tarzının daha doğru olduğunu Rabbiniz herkesten iyi bilir. Bu ayetten "Kullun يعمل ala ifadesini öne çıkarmak istiyorum. Herkes kendi yapısına göre davranır. Ne demek herkes kendi yapısına göre davranır? Kaba bir örnek verecek olursak bir keçi asla bir koyun değil. Asla bir inek değil. Asla bir tilki de değil. Keçi keçidir. Koyun koyun, tilki tilkidir. Yılan başka, köpek başka, timsah başka. Bu çarpıcı örnekleri zikrediyorum. Bunlar kolay anlaşılır diye. Ama İnsan bünyesine gelince kadın başka erkek başka neden <laughs> yaratılış tarzları farklı kalıplar farklı iç bünye farklı dolayısıyla erkekten beklenen kadından beklenmez kadından beklenen erkekten beklenmez diyoruz. Aynı şekilde kardeşlerim. Bu küllün ya'melu ala şakileti ayeti anneler babalar olarak öğretmenler olarak idareciler olarak hepimizin bir noktaya dikkat etmesini tavsiye ediyor. O da nedir? Herkesin bir karakteri vardır. Herkesin bir tabiatı vardır. Bir çocuğun bir babanın oğlu olması veya kızı olması muhakkak her şeyinde babaya ya da anneye benzemesi onun fotokopisi gibi olmasını gerektirmiyor. Çocuğun da kendine göre bir karakteri var. Evet bu henüz bebektir, henüz küçük çocuktur. Büyük insan gibi iradesini ortaya koymamıştır. Doğru. Doğru. Ama koyacağı zaman da gelecektir. Büyük oranda da 5 yaşındayken de zaten çocuk kendi karakterini yansıtıyordur. Anneler babalar olarak onun karakterini, tavırlarını bloke ettiğimiz için adeta biz dışarı çıkmasını engelliyoruzdur. Ama 5 yaşındaki çocuğun da bir karakteri var. 55 yaşındaki bir insanın da karakterli var. Bu karakterlerimiz niyetlerimizde, ne niyet ettiğimizde, bizim tuttuğumuz yöntemimizde, din olarak yaşadığımız hayat tarzımızda, dindarlık boyutumuz ve şeklimizde, kılık kıyafetimizde, her şeyimizde ortaya çıkar. Buna ben Farklı bir cümle olsun diye diyebilirim ki her insan başlı başına bir insanlıktır. Hiçbir insanı Allah öbür insanın aynısı yaratmamış. Bu parmağımızın ucundan saç şeklimizden beyin yapımızdan her şeyden ortaya çıkar. Her insanın kodu farklı, tipi farklı. Allah'ın kudretini gösteriyor. Allah'ın kudretindeki genişliği, büyüklüğü gösteriyor. 10 tane insan, 10 milyar insanın içinde tıpa tıp aynı değil. Evet yüzler biraz benziyor. Karadenizlilerin yüz şekli biraz benziyor. Egelilerin yüz şekli biraz birbirine benziyor. Çöl bölgesinde yaşayanların tipi biraz benziyor ama ince ayrıntılarına girildiğinde her insan farklı bir karakterdir. Her insanı Rabbim farklı yaratmış. Anneler, babalar, öğretmenler abartmamamız lazım. Koyduğumuz kuralları her insandan aynı sonuçta bekliyor olmamız bizim hatamız olur. Dolayısıyla Allah'ın koyduğu kuralları genel bir çatı olarak hepimiz uygulayacağız. Karakterimiz ne olursa olsun sabah namazına kalkmak zorundayız. Yapımız, formülümüz ne olursa olsun hepimiz Ramazan'da oruç tutacağız. Devletlerin koyduğu adil kurallara hepimiz uyacağız. Trafikte kırmızı ışıkta Karakteri ne olursa olsun bir insanın duyması, durması gerekir. Yani benim karakterim çok farklı. Ben gergin bir adamım. Bu karakterle kırmızı ışıkta duramam. Diyemeyiz. Hepimiz helala harama dikkat edeceğiz. Yani helale harama dikkat etmenin karakterle bir ilgisi yok. Ama bu arada karakteri farklı birisi sinirlenmeyecek mi hiç? Hayır. işte fark ettiğimiz ayrıntı bu. Sinirleneceğiz. Çünkü kimisi sinirli bir karakter sahibi olacak. Kimi daha rahat bir ılıman iklim sahibi bir insan olacak ama hepimiz haram denen çizgide duracağız. Helallerde esnekliğimiz, farklılığımız olacak. Devlet kurallarında kul hakkına, kamu hakkına riayet ettiğimiz son sınırı kullanacağız. Ama bir noktada esnek bırakıldıysak burada hepimiz serbestiz. Herkes karakterine göre yaşayacak deriz. Demek ki her birimizi Rabbimiz karakteri, tahammülü, dayanıklılığı, sabrı denebilecek. Güler yüzlülüğü, esnekliği, sosyal ilişkideki letafeti, karşılıklı alıp vermesi, cömertliği, ahlak olarak, insanlık olarak ne biliyorsak tamamını Rabbim farklı olarak yaratmış. Hepimizin maharetleri farklı. Aynı annenin babanın beş çocuğunu alalım. Hiçbirinin mahareti aynı değildir. Hiçbirinin tebessüm oranı, gülme oranı, esneme oranı veyahut da konuşma oranı aynı değildir. Rabbim hepimizi farklı yaratmış. Temel kurallar koymuş. Bu temel kuralların altında bu karakterlerimizde serbest olmalıyız insan vardır eşine selam vermeden tebessüm etmeden şaka yapmadan evine girmez. İnsan vardır. Asık suratlıdır. İnsan vardır. Soru sorarsan cevap verir. İnsan vardır. Sorsan da zor cevap verir. Ha bunların hepsinin ortak noktası nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinize girerken selamla gireceksiniz demiştir. Bunun karakteri vesairesi yok artık. Selam bir borç. Allah'ın emri çünkü. Karşındakinin hakkını, hukukunu çiğnemeyeceksin buyurmuştur. Bu bir temel ölçü. Karakterim benim böyledir diye zulm edemeyiz. Peki evlenirken mesela öğrenci veya öğretmen olurken mesela yönetici veya yönetilen olurken mesela ne yapacağız? Benim bu karakterimi ben biliyorum. Anam babam biliyor. Benim üzerimde psikolojik testler yapanlar biliyorlar. Bu karakterlerimi kabullenebilecek birisiyle evleneceğim. Öyle bir meslekte öğretmen olacağım. Mesela çok sabırlı olmayı gerektiren bir matematik öğretmenliğiyle anlatıp dersten çıkıyorsun nitelikli bir tarih öğretmenliği aynı değil. Karakterine göre insan meslek seçmeli. Psikolojik pedagogik destek almalı meslek seçerken. Bu nedenle kardeşlerim, İsra Suresinin bu 84. ayetinin kulaklarımızda ailede iken, meslekte iken, hayatta iken bir küpe olması gerektiğini unutmayalım. Rabbimiz hepimize bu ayetlerin feyiz ve bereketiyle yaşamayı kolay etsin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. فإن الذكرى تنفع المؤمنين